Herkese merhabalar. Ee, bu videoda üç yüz dördüncü sayfadaki ölçme değerlendirme üç testini çözeceğim. Şimdi sorularla hemen başlayalım. Ee, birinci soruda bir eşkenar dörtgen verilmiş. Eşkenar dörtgende ben biliyorum ki bütün kenarlar birbirine eşittir. O zaman bunların her biri A kadardır. Dikkat ederseniz şu E B C üçgeni bir ikizkenar üçgendir. O halde altmış sekizdir. Bakın Z kuralından Z kuralından bu açının da altmış sekiz olduğunu gördüm. Sonra bakın şu üçgende de bir ikizkenar üçgen karşıma çıkacak yine. yüz seksenden altmış sekizi çıkarıp ikiye bölersem her bir açının elli altışar derece olduğunu söyleyebilirim. Peki eşkenar dörtgende karşılıklı açılar birbirine eşitti. E bu da altmış sekizdir. Yani bu durumda istenen açı on iki derecelik bir açı olacaktır. İkinci örneğimizde yine eşkenar e, dörtgenimizin bütün kenarları eşit. Bunu hemen saptadıktan sonra şunlara on sekiz birimi hemen yapıştırmak istiyorum. Bizden istenen A F uzunluğu. Yani şu x'i bulursam olayı çözeceğim. Bakın burada bir kum saati var. altının on ikiye oranı x'in on sekize oranıdır. Buradan x'i dokuz bulacağız. Üçüncü örneğimizde e, alanını istiyor bizden. Şey, pardon, çevresini istiyor eşkenar e, dörtgenimizin. Şimdi ben şu E C uzunluğuna x birim demek istiyorum. O zaman bütün kenarlar x artı sekiz kadardır. Şimdi bu üçgene dikkatli bakarsanız, bakın isterseniz Pisagor teoremini uygulayın. İsterseniz buradan x'in direkt beş olduğunu görmeye çalışın. beş, on iki, on üç üçgenin olduğunu görürseniz yine cevap bulmuş sayılır. Bu durumda x eşittir beş çıktı. Bizden bir kenarı istiyor. Bir kenar, daha doğrusu bir kenarı bulmamız gerekiyor. on üç. Çevre o zaman arkadaşlar dört kere on üçten elli iki birim olacaktır. Şimdi dördüncü örneğimize geldiğimizde yine işte e, bir eşkenar üçgen içine şöyle bir dik üçgen çizilmiş. Ben şuranın doksan olduğunu görüyorum. Şu uzunluğa x dersem Öklit'i uygulayabiliriz. üçün karesi bir çarpı x deriz. Böylelikle x dokuz çıkacaktır. Peki x dokuz ise o zaman bir kenarın on olduğunu söyleriz. Peki son olarak şurada bir Pisagor teoremi uygularsam h kare eşittir üçün karesi dokuzun karesi. H karenin doksan olduğunu, h'ın üç kök on olduğunu söyleyebilirim. Eşkenar üçgenin, şey daha doğrusu eşkenar dörtgenin alanı taban çarpı yüksekliktir. on çarpı üç kök ondan cevabımız otuz kök on santimetre kare olacaktır.
Şimdi beşinci sorudan yedinci soruya kadarki e, sorular arkadaşlar bir paragrafa bağlı sorulmuş. Hayvan üretme çiftliği sahibi Ahmet Bey kenar uzunlukları üç yüze yüz altmış metre olan çevresi duvarlarla örtülü dikdörtgen biçimdeki çiftlik içinde aşağıdaki bilgilere göre bölmeler yapıyor. Biz hemen dikdörtgenimizi çizelim. Şöyle dikdörtgenimizi çizdik. Ee, kenarları yüz altmışa üç yüz santimmiş. İki direk kısa kenara altmışar metre, uzun kenarlara eşit olacak şekilde yerleştiriliyor. Yani şurası olsun. Burası altmış metreymiş. İkinci direğimiz de burası olsun. Bu da altmış metreymiş. Ve e, uzun kenarlara mesafeleri de arkadaşlar eşitmiş. Böylelikle bu eşit uzaklıkların seksener santim olduğu açıktır. Yine burayı da şöyle seksen seksen göstermek istiyorum. Direkler arasına ve her bir direkten kendisine yakın olan iki köşeye paralel ve yere paralel olacak şekilde üçer sıra tel çekiliyor. Şimdi bakın burada şunu demeye çalışıyor. Mesela bu direği aldım. Bu direkten şu köşeye ve şu köşeye. Bu direkten diğer e, direğe ve diğer direkten kendisine yakın olan köşelere e, doğrular çektim. Dikkat ederseniz e, bir, bakın şöyle tarayayım. bir, iki, üstteki bölme üç, alttaki bölme dört bölme oluşmuş oldu. Şimdi bizden oluşan en büyük iki bölmenin alanlarının toplamı istiyor. beşinci soruda. Şimdi beşinci soru için şöyle bir çözüm yapalım. En büyük bölme büyük dikdörtgenden şu iki küçük üçgeni çıkarmak demektir. Yani yüz altmış çarpı üç yüzden üçgenin alanı arkadaşlar yüksekliğim altmış, tabanım yüz altmış. altmış çarpı yüz altmış bölü ikiyi çıkar. Çarpı ama iki tane var. Bunları çıkardığımda ne oldu? kırk sekiz bin eksi dokuz bin altı yüz. Yani buradan otuz sekiz bin dört yüz metrekare olduğunu göreceğiz. Beşinci sorunun cevabını. Peki bir bilgi daha var. E, bu çekilen tellerin arkadaşlar e, metresi bir liraymış. Şimdi altıncı soru için artık bu bilgiyi kullanacağız. Çekilen telin maliyeti kaç T L'dir diyor. Şimdi dikkat ederseniz şurası seksen demiştik. altmış seksen yüz üçgeni çıktı. Bunların her biri yüzdür. Ve dikkat ederseniz yine burası altmıştı. Burası altmıştı. yüz yirmi. Şu mesafeye de yüz seksen santim kaldı. Şimdi bakın çekilen uzunluklar yüz artı yüz. Bakın birinci yüz, ikinci yüz, üçüncü yüz, Dördüncü yüz ve arkadaşlar yüz seksen. İşte bunlara üç sıra tel çekiliyor. beş yüz sekseni üç ile çarparsak bin yedi yüz kırk metrekare olur. Şey, metre olur pardon. Her metresi de bir T L'den o zaman bin yedi yüz kırk T L, e, bin yedi yüz kırk T L masrafı olmuş olacaktır. Şimdi yedinci örneğimizde, yedinci sorumuzda diyor ki, e, artık başka bir kurgu yapıyor. Tüm köşelere eşit uzaklıkta olan tek bir direk dikilseydi diyor. Yani aslında dikdörtgenin köşegenlerinin kesişim noktasından bahsediyor. Bütün köşelere eşit uzaklıktaydı. Ve yine üçer sıra tel çekilseydi diyor. Maliyet ne kadar artar? Bunu bulun demiş. Şimdi şöyle yapacağız. Ee, burası yüz altmıştı. Burası üç yüzdü. Dikkat ederseniz sekizin yirmi katı, on beşin yirmi katı, sekiz, on beş, on yedinin yirmi katı olur. Yani şöyle diyelim sekiz, on beş, on yedi üçgeni yirmi katı üç yüz kırktır. O zaman bunların her biri yüz yetmiş metre olacaktır. Şimdi ne oldu? üç yüz kırk, üç yüz kırk aslında altı yüz seksen çarpı üç sıra tel. Yani iki bin kırk metre tel çekilmiş olacaktı. Ve her tele bir T L para öderse iki bin kırk lira para ödemiş olacaktı. iki bin kırktan bin yedi yüz kırkı çıkarsaydık maliyetinin üç yüz T L olduğunu, yani arttığını görecektik. Geldik sekizinci sorumuza. Yine bir dikdörtgen. Dikdörtgenin bir açıortayı çekilmiş arkadaşlar. O halde ben bunların kırk beş kırk beş olduğunu hemen yapıştıracağım. O zaman bu doksandı. Evet, bu da doksandı. O zaman burası da kırk beştir. Bu da kırk beştir. Şu doksanların hepsini yazalım arkadaşlar. Hipotenüs dört kök iki ise bunların dört dört olduğunu söyleriz. Peki şu D E C üçgeni arkadaşlar bir ikizkenar dik üçgendir. Bu da on. Demek ki dikdörtgenin kısa kenarı altı santim oldu. Benden dikdörtgenin alanını istiyor. altı çarpı ondan altmış santimetre kare olacaktır. Geldik dokuzuncu örneğimize. Şimdi klasik bir benzerlik sorusu arkadaşlar. Ee, bir dikdörtgen içine üç tane kare yerleştirilmiş. İşte şu altta kalan mor bölgeyi istemiş benden. Şimdi şu uzunluklara e, kare olduğu için K birim, K birim, hep K birimleri yapıştıralım arkadaşlar. Şimdi e, ve klasik bir benzerlik sorusu aslında bu. Alfa, teta. Şu açı yine alfa. Şu teta. Burası alfa ve teta olacaktır. Dikkat ederseniz şu iki üçgen eş <clears throat> ve diğer iki üçgen bire iki benzerliğinde. doksanı görenler bire iki oranda olduğundan bu şekilde konuşuyorum. Şimdi e, teta'yı gören x kadarsa teta'yı gören iki x kadardır. O zaman burada da teta'yı gören iki x kadarlık bir uzunluğa sahip olacaktır. Şimdi şöyle yapalım.
Tamamı on idi arkadaşlar. Ya da şöyle diyelim. E, tamamı on iki idi. Buraya on iki eksi iki x kalır. Alfayı on iki eksi iki x görmeli. O zaman alfayı burada yarısı altı eksi x görmelidir. Peki şu uzunluğun on birim olduğunu söylemiştik. on iki eksi iki x eşittir. Şey, on iki eksi x iki x ile x'in toplamı on olmalıdır. Böylelikle x'in iki olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi artık olay basitleşecek. Şöyle ki x iki ise şurası dört oldu. Şurası iki oldu. iki, dört o k'ların değeri iki kök beş oldu. Yani buradan şunu anlıyorum arkadaşlar. Karenin alanı iki kök beşin karesi. yirmi birim kare. O zaman bu da yirmi birim kare ve bu da yirmi birim kare olacaktır. Peki x iki ise bu durumda şurası sekiz birim oldu. Şurası dört birim oldu. dört çarpı sekiz bölü ikiden on altı birim kare burası oldu. E on altı birim kare de burası oldu. Şimdi taralı bölgenin alanı. Artık şöyle ifade edeceğim. Taralı alan. Tüm alan on çarpı on iki. Bundan üç tane yirmi var. Bunu çıkaracağım. iki tane on altı var. Bunu çıkaracağım. Ve bir tane de arkadaşlar şu küçük üçgen iki çarpı dört bölü ikiden dört birim kare var. Bunu çıkarmam lazım. Buradan altmış, otuz iki, doksan iki, dört daha doksan altı çıkaracağım. Yani yüz yirmiden doksan altı çıkarırsam cevabım yirmi dört birim kare olacaktır. onuncu sorumuza geldiğimizde şimdi bir dikdörtgen verilmiş arkadaşlar. Hemen biz dikdörtgenimizi çizelim. Şöyle çizen dikdörtgenimizi. Şimdi A B C D dikdörtgeni. Şimdi diyor ki A B B C'nin iki katı. Yani ben bu uzunluğa şöyle diyeyim daha doğrusu. Bu arada B C'nin ortasında E noktası denmiş. Şimdi bu uzunluklara x birim x birim dersem o halde bu A B dört x olacaktır. iki katı olduğu için. Şimdi diyor ki e, A E'nin ortası, şimdi A E'yi de birleştirelim. Evet. F'ymiş. E, burası da arkadaşlar kök on yediymiş. Bu da kök on yedidir. Bu durumda burada ben Pisagor teoremini uygulayabilirim. iki kök on yedinin karesi eşittir. Dikkat edin. dört x'in karesi ile x'in karesinin toplamı. altmış sekiz eşittir on yedi x kare. Böylelikle x'i iki bulacağız. İstenen D F uzunluğu arkadaşlar. Yani şu uzunluğu benden Y uzunluğunu istiyor. Şimdi x'in değeri iki idi. O zaman e, bu da iki, dört oldu. Karşılıklı kenarlar eşittir. X iki ise burası sekizdir. Şimdi ben şu yamukta A, C, bakın Adana, Diyarbakır, Ceyhan, Edirne yamuğuna bakın. Buradan orta tabanı indirmek istiyorum. iki ile dördün toplamının yarısı burası üç olacaktır. sekiz ile dört, dört ayıracaktır. Böylelikle karşımıza üç, dört, beş üçgeni çıkacaktır.
Şimdi on birinci soruda arkadaşlar bir katlama sorusu. İşte şekil katlanmış. Biz bu katlama sorularını çözerken e, şöyle bir iş yapıyoruz. Eski haline geri çevirmeye çalışıyoruz. Katlandığı için bunlar sekizdir. Yine katlandığı için şunlar dörder santimdir. Şimdi B C uzunluğu yirmi dört verilmiş. Şimdi buradan bir dikme indirirsem bu da sekiz. E, yirmi dörtte on ikisi yoksa demek ki burası on iki olacak. E, C D uzunluğu on yedi idi. Buraya dokuz birim kaldı demektir. Şimdi bu da dokuzdur. Bakın burada bir dik yamuk oluştu. Şimdi artık ben bunu büyütebilirim. Şöyle yapayım, biraz daha büyütüp işlemlerimi ona göre yapayım. Bu dik yamukta şuradan bir dikme indirirsem. Bu dört buraya taşındı. Bu on iki buraya taşındı. Şuraya beş birim kaldı. Dikkat edin. beş, on iki, on üç özel üçgeni çıkacaktır. Şimdi geldik on ikinci soruya. Bu da bir katlama sorusu arkadaşlar. ona yirmi dört santim boyutlarında bir e, dikdörtgen verilmiş. Üstünde bir ikizkenar üçgen var yerleştirilmiş. Bu ikizkenar üçgen aşağı doğru kapanıyor. B K ile L C eşitmiş. Şimdi kapandığında arkadaşlar, şimdi karşılıklı kenarlar bir kere eşittir. Hemen şöyle yapalım. Bu da ondur. E, bu da yirmi dörttür. Şu üçgen dikkat ederseniz altı, sekiz, on üçgenidir. Hemen açılarımızı yazalım. Alfa, teta. E, bu da alfa. İkizkenar üçgen olduğu için bu da alfa. Şimdi ikizkenar üçgen görüp de dikme indirmeyen bizden değil. Hemen dikmemizi indirelim. Şimdi bu e, şekli biraz büyütelim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yapalım. E, bu açı teta kadar, bu açı teta kadardır. Şurası on iki birim, şurası on iki birim oldu. Benden istenen K ile L arasındaki uzaklık. Yani benden aslında şu mesafeyi istiyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hmm. Bir kere buraya P noktası diyelim. Şimdi A P E üçgeni arkadaşlar, bunu yazayım. A P E üçgeni benzerdir. Ee, ne oluyor? B K A üçgenine. B K A üçgenine benzerdir. Şu benzerliği kurmaya çalışacağım. doksanı gören onun, doksanı gören A E oranı eşittir. Ee, şöyle yapalım. Teta'yı gören sekizin, teta'yı gören on iki oranını. Buradan ben A E uzunluğunu on beş santim buluyorum. O halde bu K E uzunluğuna dokuz santim kaldı. E bu da dokuzdur. Aynı şekilde. Şimdi artık adım adım yaklaşıyoruz. Şu K E L üçgeni arkadaşlar, K E L üçgeni bir ikizkenar üçgendir. İkizkenardır. Ee, peki o zaman indirilen dikme iki eşit parçaya bölmelidir. Bir benzerlik kuracağım. dokuzun on beşe oranı.
eşittir x'in on iki oranı diyebilirim. Böylelikle hemen üçe beş kaldı. X'in değerinin otuz altı bölü beş olduğunu görürüz. Yani yedi nokta iki. İstenen iki x'ti. Demek ki on dört nokta dört birim olacakmış cevabımız. Gelelim on üçüncü örneğimize. Şimdi on üçüncü örneğimizde yine bir eşkenar dörtgen. Köşegeni çekilmişse ilk yapacağımız şey bunun bir açıortay olduğunu görmek. Şimdi bu uzunluğa x birim dersem x birim, o zaman her bir kenar iki x birim olacaktır. Şimdi arkadaşlar burada bir kum saati görüyoruz. Bakın bire iki benzerliği varsa E F iki ise o zaman buranın D F'nin dört olduğunu göreceğiz. Şimdi eşkenar dörtgende biliyoruz ki köşegenler dik kesişir. O zaman burada bir altmış derece var. Burada bir otuz derece var. otuzu gören iki, altmışı gören iki kök üçtür. O zaman bu da iki kök üçtür. Şimdi artık buranın, dikkat edin, F noktasında arkadaşlar B C D üçgeninin ağırlık merkezi olduğunu görmeniz lazım. Çünkü iki tane kenar ortaya çekilmiş. O zaman tabana iki ise köşeye dörttür. O zaman burası altı ise bu da altıdır. Eşkenar dörtgenin alanı köşegenlerin çarpımının yarısıdır. on iki çarpı dört kök üç bölü iki yani yirmi dört kök üç birim kare olacaktır. on, on, şey, on dördüncü sorumuzda arkadaşlar bir dikdörtgen yine verilmiş. Bu dikdörtgenimizi çizelim biz. Şöyle A B C'de dikdörtgen olsun. A B sekiz kök üçmüş. Daha uzun kenar. Şurası sekiz kök üç, burası sekizmiş. Şimdi bu dikdörtgenin B D köşegeni üzerinde. Şimdi B D köşegeni çizdim. Aslında ben bu üçgeni tanıyorum. Şu açının otuz, şu açının altmış derece olduğunu görün. Çünkü otuzu gören sekiz ise altmışı gören sekiz kök üçtü. B D üzerinde bir E noktası işaretleyin ve A E B D'ye dik olsun diyor. A'dan E'ye bir dikme indirin. Evet, dik oldu. E noktasının C D uzaklığını istiyor benden. Yani şu yüksekliği istiyor arkadaşlar. Şimdi bu açı doksan. Bu açı otuz. otuzu gören hipotenüsün yarısı dört. Bakın şurada bu üçgeni biraz daha büyütelim. Şurada otuz derecelik bir açı olduğunu gördük. otuzu gören de ikidir. Aradığımız cevap böylelikle arkadaşlar iki olacaktır. Şimdi on beşinci örneğimizde bir eşkenar üçgen içine işte eşkenar dörtgenler çizilmiş eşkenar üçgen içine. Buna göre boyalı eşkenar üçgenin alanları toplamı istenmiş. Peki hemen şöyle bir iş yapalım biz. Hmm. Şu köşeyi birleştirmek istiyorum şunları.
Ve bütün bunlar eş olduğu için doğal olarak eşkenar üçgenler çıkacak. Her birine S desek, dikkat edin S. Şunları yazarsak aslında karşımıza tanıdık bir durum çıkacak. S, üç S, beş S, yedi S. Burası dokuz S olması lazım. Şimdi eşkenar üçgenin alanı biliyoruz ki dokuz, on altı, yirmi bir, yirmi dört, yirmi beş S'tir. Bu alan A kare kök üç bölü dörttür. Onun karesi kök üç bölü dörtten. Buradan arkadaşlar S'i kök üç bulacağız. Peki taralı olarak saymaya başlarsak kaç tane S var? Şu bir, iki, üç, dört, işte beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane var. Cevabımız on iki kök üç olacaktır. Geldik on altıncı örneğimize arkadaşlar. Bir dikdörtgenin içine yine bir dikdörtgen çizilmiş ve bunlar dikkat edin köşelere birleştirince açıortaylar olmuş. Şimdi hemen biz şöyle bir iş yapalım. Bakın hatta burayı biraz daha büyüteyim. Olayı daha iyi anlayalım. Şimdi e, şurayı birleştirirsem. Şunları birleştirdim. üç birimse üç birim. E, tamamı yedi idi. Eş olduğu için bunlar iki iki bölecektir. O zaman dikkat edin. Şunların her biri kırk beşer derece olduğu için ikizkenar dik üçgendir. Bu da iki. O zaman ben bunu da çekersem benzer bir şekilde iki ikidir. Dikkat edin bu da sekizdi. sekiz o zaman bu durumda on iki oldu. Bizim dikdörtgenimizin kısa kenarı yedi idi. Uzun kenarı on iki idi. İstenen şey neydi bakalım. Ee, büyük dikdörtgenin alanı on iki ile yediyi çarparsak cevap seksen dört birim kare çıkacaktır. Geldik son sorumuza arkadaşlar. Ee, bir katlama sorusu yine. Aslında katlama sorularının temel mantığı hep benzerlik kullanmak. Şimdi şöyle yapalım. Ee, B A katlanıyormuş E F boyunca ee, ve bu şekil oluşmuş arkadaşlar. Şöyle yorumlayalım. Ee, burası on iki idi. Bunlar altı altı olacaktır. Şurası on iki. Katlama yapıldı. Bunun tamamı dikkat edin on iki santim. Katladığım zaman bu oluşacak. Şimdi bu uzunluklara y birim y birim diyelim. O halde buraya tamamı on sekizdi. on sekiz eksi y kalır. Şimdi şu üçgene dikkatli bakın arkadaşlar. altı, on sekiz eksi y, y. Pisagor teoreminden bulabilirsiniz. Ama ben burada özel bir üçgen olduğunu görmenizi istiyorum. Yani altı, sekiz, on üçgen olduğunu görmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu durumda burası on oldu. Burası da sekiz oldu. Şimdi bundan sonra artık işimiz açı yazmak arkadaşlar. A F'yi istiyor benden. Katladığım zaman A üssü F de buna eşittir. Şimdi şöyle yapalım. Ee, Bu açıya alfa, teta. Bakın katlama yapıldığı için bu doksan olduğundan e bu da alfa, bu da teta, teta, bu alfa olacaktır. Katlama yapıldığından doksandır. Şimdi hemen e, şu üçgene bakıyorum. Bu üçgenle bu üçgen benzerdir mesela. E, bu benzerliği kuralım. Alfayı gören, e, şöyle alfa diyorum. Teta'yı gören sekizin, dikkat edin. Teta'yı gören altıya oranı eşittir. doksanı gören onun, doksanı gören şu parçaya A dersem on iki eksi A'ya oranı. Hemen sadeleştirdim dörde üç. otuz eşittir kırk sekiz eksi dört A. Böylelikle A'nın değeri dokuz bölü iki çıktı. Şimdi bir benzerlik daha kullanacağım arkadaşlar. Bu kez şu çarpı attığım iki üçgen yine benzerdir. Şöyle yuvarlak içine göstereyim. Karışmasın. Şimdi A'yı biz dokuz bölü iki bulduk. Alfayı gören dokuz bölü ikinin alfayı gören altıya oranı eşittir. Teta'yı gören x'in teta'yı gören sekiz oranı. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. dokuz çarpı sekiz bölü iki eşittir altı x. Buradan otuz altıyı da x'in altı olduğunu göreceğiz arkadaşlar.